Su! Ananı sikeyim. Ah gözüm. Gözümün sapı kaçtı. Ne yapıyorsun?
Zafer amca su nasıl?
Su soğuk ya. Girecektim, vazgeçtim.
Girmeyeceğim mi şimdi?
Yok, girmeyeceğim, vazgeçtim ya.
Zafer amca! Alıştın mı suya?
Siktir lan buradan yapacak. Hadi.
Ananı sikeyim orospu çocuğu senin ananı amına koyayım.
Baba!
Siktir git lan şuradan. Amına kodum şer. Amına koyarım şimdi vallahi sen sikerim bak bize.
Baba!
Oha! Öküz! Lan ne bağırıyorsun lan manyak?
Adamın ödü patladı ya.
Aslı!
Şaka yaptım ben sana, şaka.
Baba ne yapıyorsun?
Ya!
Engin.
Ya oğlum hasta mısın sen? Niye böyle şeyler? Ama bir de çekiyor.
Kalkın amına sikerim.
Allah!
Ay. Ay Can, Allah sana akıl fikir versin ya.
Ne? Başlığı gördün mü?
<laughs> I'm scared. Yanındakini okudum bir tek.
Başlığı gördün mü?
Kinda.
Tuğçe canım. Efendim.
Berkcan! Amına koyayım piç! Amcık!
Hey!
Sen ne yaptın be?
Ben daha çok korktum ya.
Ya ne yapıyorsun ya? Gerizekalı. Kapat.
Ne oldu? Ne istiyorsun? Ne iPhone'u? Ela.
Çabuk!
Ay. Ne oldu? Deli mi ne?
Korktun mu?
Evet.
Yakma!
E ben sağ mı?
Bilmiyorum, sağ herhalde.
Selam mı söyle?
Aleykümselam.
Amına koydum.
Çok serdi ya. Zeki! Amına kodum. Amına kodumu salağa ya.
Özür dilerim.
Bir de çekiyor. Mal amına tam bir salaksın yemin ederim ya.
Alo. Ne haber kanka? İyiyim. Ne yapıyorsun? Ders. Hiç. İyi tamam gel.
Gonna swing from the chandelier.
Bir ömür. Pardon.
Ceren! Ne yapıyorsun kanka, iyi misin?
Biliyordum gerizekalı.
Duyabiliyor musun beni?
Duyabiliyorum seni.
Ya ne?
Hayvan ol hayvan. Şerefsiz. Tövbe yarabbim. Gerizekalı mısın nesin?
Sikeceğim yapacağınız işin ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsun ya.
İbo!
Ne yapıyorsun?
Lan dur! Manyak! Amına koyarım seni lan! Hayvan herif! Yeter lan!
Aşk olsun Engin.
Lan! Ananı sikeyim!
Bir de Allah!
Lan!
<laughs> Allah cezanı vermesin.
Gel bakayım ne olur.
Manyak. Ne siktir oradan it herif. Puh!
Ne yapıyorsun amına?
Ödüm patladı ya. Yemin ediyorum hiç beklemiyordum, korktum ya.
Mert!
Amına koyma.
Be, manyak mısın?
Gerizekalı.
Yapma!
Olanlar. Ama az daha yeniyorlardı. Uf, John Cena yaptı hareketi.
Samet!
Aman tabii tabii.
Çektin mi?
Çektim.
Bak.
Ay öyle yapma mı Zeynep? Oturum patlattın ya.
Duygu! Duygu!
Ne var be?
Duygu!
Ne var
Duygu! Anne!
Ne be, Allah belanı vermesin. Gerizekalı mısın nesin ya? Tövbe yarabbi tövbe. Lan ne bağırıyorsun sen salak gibi?
Tuğçe!
Bana yemek mi yapıyorsun?
Gerizekalı bebe. Bok ye.
Murat! Ya bir dur ya, sikeceğim yapacağını şu ha.
Anne.
Efendim.
Seni çok...
Geri zekalı mısın?
Yapıştı.
Yarra yedi.
Aha. Kurbanımız bu. Ne yapıyorsun? Bunu mu izliyorsun?
Kravat gibi takılabilen bir şemsiye.
Şakaydı.
Cama yapıştırıp mışıl mışıl uyuyabilirsiniz. Bu icat.
Valide!
Ay Allah cezanı vermesin be. Aman.
Anne!
Allah seni kahretmesin.
Anlatıyorum anlatıyorum anlamıyor, tamam mı? En sonunda ben çıldım.
Mete!
Cansu!
İbo! Amına koyayım senin ya. Vallahi adam bıkmıyor amına koyayım ya. Er hat das heute wieder zehnmal gemacht ya.
Anne! Babamın ne suçu var ya? Adam işte çalışıyor. Hiçbir şeyden haberi yok. Adama sövüyor.
Bir şey yapma! Ne? Manyak! Baba.
Vallahi döverim bak.
Buse!
Ne diyor bana?
Ananın amcın de kaltak.
Erol abi.
Yalnız değilsin. Yanındayım.
Kızım.
Tut elimi.
Hasan abi.